Son dört yılda altın yüzde bin elli sekiz, konut yüzde dokuz yüz altmış kazandırdı. Peki herkesin güvendiği dolar sadece yüzde dört yüz. Bu devasa fark Türkiye'deki en büyük servet transferi operasyonlarından biriydi. Rakamlar çok net. Ağustos iki bin yirmi birden bugüne resmi enflasyon TÜFE yüzde dört yüz yetmiş sekiz arttı. Dolayısıyla paranızı dolarda tutsanız bile reel olarak, yani alım gücü olarak yüzde on beş fakirleştiniz. Zira doların yüzde dört yüzlük artışı enflasyonun altında kaldı. Altın ve konut ise enflasyonu adeta ikiye katlayarak yatırımcısına muazzam bir reel servet artışı sağladı. Bu durumun arkasındaki temel nedenleri anlamak gelecekteki finansal kararlarımız için hayati önem taşıyor. Peki herkesin güvenli liman saydığı dolar nasıl oldu da enflasyona karşı yatırımcısını koruyamadı? En kritik nokta, dolar kurunun artması her zaman paranızın değerinin korunduğu anlamına gelmez. Önemli olan enflasyon karşısındaki performansıdır. Bu tablo bir piyasa hareketinden çok parası T L ve dövizde kalan geniş kitlelerden parası reel varlıklarda olan küçük bir kesime doğru yaşanan bir servet akışının fotoğrafıdır. Kısacası son yıllar bir servet transferi dönemiydi. Unutmayın, denizin yüzeyindeki dalgalar aldatıcıdır. Asıl serveti dipteki akıntılar taşır. Siz bu transferlerin hangi tarafında kaldınız? Takipte kalın.